Söylemek istediğim şey şu, onun büyüklüğü, küçüklüğü önemli değil. Konuşmaya bile gerek yok. iki yüz elli bin sene sonra dahi Türkiye Avrupa medeniyetini ve demokrasisini yakalayamaz. Genetik olarak biz buna müsait değiliz. Çünkü biz çalışma, çalışarak kazanma, Mercedes yapma, en iyisini yapma noktasında genetik olarak böyle bir yapıya sahip değiliz, yapamayız. Yapamayız.
Başkanım, söylem Türk milletini biraz aşağılamış olmuyor mu?
İki bin. Efendim?
Bahsettiğiniz söylem Türk milletini biraz aşağılamış olmuyor mu?
Aşağılıyor tabii ki.
Yani doğru anladık değil mi?
Yükseltilmesi için bana örnek vereceksin. Diyeceksin ki bin dokuz yüz yirmi üç yılında savaştan çıkan Türkiye Cumhuriyeti Milleti Devleti Mercedes üretti, B M W üretti, bilmem tren yaptı, bilmem uçak yaptı. bin dokuz yüz elli üç yılında, bin dokuz yüz elli üç yılında savaştan çıkan Kore, bizim dedelerimizin gidip şehit olduğu Kore, Kore'den kişi başına gelir kırk bin dolar. on iki on dört aracı var Amerika'dan en uç Avustralya'ya kadar Kore arabalarına binirler. Çünkü teknolojisi yüksek ama ucuz.